Videolardan görüp geliyorsun değil mi? He? Sen de videolarda gel sesini duyuyorsun. Nasıl çalıştığımızı söyle arkadaşlar. Güvenemiyorlar. İnanamıyorlar çoğu da. Şimdi arabanın ilk çalışmasını şey yapalım. İlk çalışması bu şekil. Evet abi, arabamızın sıkıntısı nedir?
Arabamızın sıkıntısı rolanti sıkıntısı var arabamızda.
Hı hı.
Rolanti dalgalanması var.
Rolanti dalgasıyla alakalı. Şöyle gösterelim. Bu aracın çalışma frekansı. Size sonra işlem bittikten sonraki videosunu atacağım. Evet arkadaşlar, rolanti testimiz. Bu rolanti motor arkadaşlar, bu da eskisi. Şimdi bunları değiştireceğiz. Kafamıza göre değiştirmiyoruz. Önce kontrol edip sonra değiştireceğiz. Bu hiç açılmamış başkan. Evet arkadaşlar, marş bakımımız yapıldı. Marş motoru bakımı. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar yağ filtremiz uzun süre değişmemiş belli yani. Mesaideyiz Galip abi. Hayırdır ya? Stop edelim. Araba stop edelim çünkü çok ses çıkıyor videolarda. Evet, araç sahibini aracın başına alalım ve yorumlarını dinleyelim. Evet abim, söyle bakalım nasıl, beğendin mi? Yaptığımız işlemlerden memnun kaldın mı? Neler yaptık?
Vallahi ustam eline koluna sağlık. Her şey çok güzel oldu. Sesi soluğu kesildi arabanın. Rolantisi benim en çok sıkıntı yaptığım şey rolantiydi. Rolantiyi bir yerde bir çözüm bulamadım. Şu an gayet güzel. Hoşuma gitti yani.
Daha test sürüşü de yapmadık.
Herkese tavsiye ederim.
Test sürüşünden sonra bir de yorumunu alırız artık.
Aynen öyle.
Bundan sonra her gelen araç sahiplerinden yorum alacağız arkadaşlar. Ve Google'a sayfalarımıza yorumlarınızı bekliyoruz. Görüşmek üzere, iyi akşamlar. Evet arkadaşlar, kullandığımız malzemeler şöyle orijinal hepsi kesinlikle. Rolanti motorumuz değişti zaten. Buji, contalar, burada her şey. Evet, test sürüşümüz bitti. Araç sahibinin yorumlarını alalım.
Vallahi arabanın gidişatında e, arabanın içinden çok ses geliyordu. Şu an iyi. Gidişatında bana en azından konforum değişti. Şu an için memnunum.
Memnun kaldın değil mi abi?
Allah razı olsun.
Bak akşam ettik. Bugün bu arabayla maalesef e, marş motor bir arıza yaptı.
Bugün sabah dokuzda buraya geldik.
Onun bakımını yaptık. Bu araba orijinal bir araba. Yani çoğu yerlere ellenmemiş. O yönden bayağı bir övdük övdük, nazarımız değdi.
Aynen öyle.
<laughs> Marş motoru tak dedi, takıldı.
Şu an Rolanti en çok kafamıza takılan Rolanti şu an çok güzel.
Yaptık, onun da bakımını yaptık. Bakın arkadaşlar, arabanın şu an çalışıyor arabamız. Bilmiyorum sesini duyuyor musunuz videoda. Şimdi şöyle gösterelim. Tabi bu araba biraz daha gitsin, iyice toparlar. Saat ayarlarsın şuradan zaten. Durum vaziyet bu.